Küçük kutuların bunların açlık riskinden korktuğum için, e, çünkü bunlar daha küçük, daha fazla tüketiyorlar. Balı şöyle havayı hafiften iyi yakaladığım için şöyle hafiften bir fondon keki verdim. Bakın fondonun üzerinde nasıl üşüşmüşler. Onu da açtım, sinirleniyorlar. Bakın evet burada. Üzerine üşüşmüşler. Şöyle yani bir fondon bir kilonun beşte bir altıda biri kadar. Şöyle evet ona bunu verdim. Böyle ara ara müsait hava on derecenin üstüne çıktıkça bu şekilde veririz diye düşünüyorum. Yani şunların tamamına verdim. Büyüklerde stok sıkıntısı olacağını çok sanmıyorum ama yine de böyle havalarda, ya bundan bir hafta önce, iki hafta önce hava iyiyken hayvan fondonu tüketmiyordu. Ama şimdi kışta salkıma girip biraz böyle artık stokları hafiften hafiften böyle eritmeye başlayınca artık hayvan fonduna acayip şekilde saldırıyor. Bakın mesela şuna bakalım. Buna da verdik. Şöyle hafiften açtığımızda bakın bu o kadar şey değil ama bunlar da yine yemeye başlamışlar. Muhtemelen bu da birazdan saldıracak üzerine. Bakın bu şurada çift katlısı var. Ona da bir miktar verdim. Bunda yoğun nüfus var. Hatta bundan ben bal aldım. Bu üç kattaydı. Üst kattan bal aldım. Güzel de bal aldım. Bakalım hemen. Bakın bu, bu canavar ya. Hemen fondona üşüşmüşler. Abartmıyorum yani şu fondonu ee, bir iki saat sonra bir miktarını kesinlikle tüketirler. Güzel tüketiyorlar yani. Normal şartlarda bu kadar saldırmıyorlardı. Evet, bu şekilde takviye vermeye çalışıyorum yani hani. Özellikle şu bu küçük kovanlarda. Buna vermedim. Bu bu acayip ağır. Bunda çok fazla bal var. Ee, bunun ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bunları şöyle elime alıp kaldırdığımda aşağı yukarı e, bir hassasiyet oluştu. Bunda güzel de yoğunluk var. Ee, giren çıkan yok. Ama içi dolu, onu biliyorum. Evet güzel, hatta şöyle bir... Evet. Arıcı dayanamıyor ya. Arıcı adam illa bir açıp bakacak yani. Bakın şöyle içinde arısı var. Evet evet. Yani hava soğukken daha saldırgan oluyorlar yalnız. Daha fazla saldırma eğiliminde oluyorlar. <laughs> Arılığa girdiğim gibi bir tane hemen merhaba dedi bana. Niye bizi on gündür bıraktın gelmiyorsun dedi. Evet güzel.